5. sınıf doğal sayılarda yuvarlama. Yuvarlama yapmak demek en yakın sayıya tamamlamak demektir. Eğer bir sayı yuvarlayacağım kısım 5'ten küçük, yani 4, 3, 2, 1, 0 ise sayımı büyütmez, olduğu gibi bırakır. Ama sağındaki sayı 5, 6, 7, 8, 9 gibi bir sayıysa sayımı 1 büyütür ve o alandan çeker gider. En yakın onluğa yuvarla diyor. Onluğa göre yuvarla dediğinden biz ne yapıyoruz? Onlar basamağına yerleşiyoruz. Onlar basamağına yerleştim. Trafik kuralları gibi. Sağ tarafa baktım 3. Diyorum ki sen çok küçüksün. 5'ten küçük olduğun için sana güle güle diyorum. Ve onun bana hiçbir etkisi olmuyor. Sayım 30 yapıyor. 3'e güle güle dedik. Onu gönderdik. Yerini hemen 0 aldı. Yani yokmuş gibi davrandık ona. Bu sayımıza geldik. Bu sefer yine onlar basamağına yerleştim. Sağ tarafa baktım 7. Oo, 5'ten büyük. Bunun bana faydası olur. 3'ü 1 büyüttüm. 4 oldu. 7'yi yine güle güle dedik. Cevabımız 40. Onluğa göre yuvarlarken onlar basamağına yerleştik. Peki. En yakın onlar buradaki sayılarımızı yuvarlayalım. Yine onlar basamağına yerleştim. Sağ tarafıma bakıyorum 8. Güzel. 5 ve 5'ten büyük. O zaman diyorum ki benim bir büyümeme faydam olur. 72 aynen yazdım. 1 1 büyüdü. 8'e güle güle dedim. Onu beni büyütmesi için kullandım ama onu yine yok saydım. Onlar basamağına yerleştim. Sağ tarafıma baktım trafikte 6. Bu büyük bir sayı. Beni büyütebilir dedim. 3'üm 4 oldu. 6'ya elveda ettim. Onluğa göre yuvarlama. Peki karşımıza yüzlüğe göre yuvarlama gelirse? Onluğa göre yuvarlamada onlar basamağına yerleştim. Yüzlüğe göre yuvarlamada yüzler basamağına yerleşiyorum. Yine sağ tarafıma bakıyorum. Hemen sağına. 3 5'ten küçüksün. Bana hiçbir faydan olmaz diyorum. Ve sağımdaki bütün sayılara elveda ediyorum. 800. Yüzler basamağına yerleştim. Sağıma baktım. 4. Yok, yine 5'ten küçük, bana bir faydası olmayacak. 2 ben olduğum gibi kaldım. Sağımdaki sayılara küstüm. Onlara elveda dedim. 7200 oldu. Yuvarladım sayı. Biraz daha büyütelim. En yakın binliğe yuvarla derse ne yapıyorum? Binler basamağına yerleşiyorum. Binler basamağına yerleştim. Hep sağ tarafıma bakıyorum. Baktım 7. Oo, bunun bana faydası olur. Onun elindeki sihirliyi yedim. Hemen 3'üm 4 oldu. Diğerlerine yine güle güle dedim. 84.000'e yuvarlandı.
En yakın binliğime yerleştim. Trafikte sağ tarafıma baktım. 5. Bunun da bana faydası olur. Büyümeme yardım etti. 7'yi 1 büyüttüm. 8. Diğerlerine elveda dedim. Buna bakalım, binler basamağına yerleştim. Sağıma baktım 3. Yok, faydası olmaz. 5'ten küçük. O zaman diyorum ki size güle güle küstüm. Kendimi olduğum gibi bıraktım. Onları görmezden geldim. Yuvarlama işlemi yaparken onluğa göre derse onlar basamağına yerleşiyorum. Yüzlüğe göre derse yüzler basamağına, binliğe göre derse binler basamağına yerleşiyorum. Ve hep sağ tarafıma, en yakın sağ tarafıma bakıyorum. 5, 6, 7, 8, 9'sa 1 büyüyorum, onları gönderiyorum. 4, 3, 2, 1, 0 ise aynen olduğum gibi kalıyorum. Ama onlara küsüp yine onları gönderiyorum.